Velisiz nikah olmaz görüşüyle ilgili olarak mezheplerden farkınız tam olarak nedir? Biraz daha açıklar mısınız?
Zaten onu ayetlerle şey yaptık, söyledik. Bu kitapta da var, doğru bildiğimiz yanlışlarda ayrıntılı olarak var. Şimdi velinin yaptığı şey denetim yapıp doğru bilgiyi ortaya çıkarmaktır. Yani Allahü Teala mesela kafirle evlenmeyi haram kılmıyor ama tavsiye etmiyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın asla kabul etmediği bir şey vardır. Zina eden birisiyle zina etmeyen birisinin evlenmesidir. Bunları birilerinin bilgiye dayalı olarak, zanna değil de bilgiye dayalı olarak tespiti gerekiyor. İşte denetim kadını korumak için yapılır. Çünkü kadının yapısı farklıdır, erkeğin yapısı farklıdır. Kadında duygu biraz daha yoğunlukludur. Onu çeşitli oyunlara getirip de kandırmamak için araya girilir. Erkekler için girilmez, kadınlar için girilir. Orada da denetim yapılır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki velisiz nikah olmaz. Yani denetimsiz olmaz. Ama derste okuduğum gibi işte hangi kadın velisiz nikah kıyarsa nikahı batıldır, batıldır, batıldır. Mesela bunu anlayabilmek için şöyle söyleyelim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde veli kimdir? Devletin görevlisi değil mi? Devletin görevlisi araştırmayı yapar, gidersiniz oraya ne der? Yaptığımız araştırmaya göre evlenmenizde bir sakınca görülmemiştir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde geçerli yasalara göre evlenebilirsiniz demiş oluyor. İşte şey aynen bunun gibi nikahı denetleyen kişi de ilgili ayetlere göre araştırma yapacak. Diyecek ki evlenmenizde bir sakınca görülmemiştir. Ondan sonra sakınca görülmemiş dedikten sonra evlenme konusunda kararı verecek olan kız ve erkektir. Kimse onların iradesine karışamaz. Ayetlerde de böyledir, hadislerde de böyledir. Aynen yani bugün şeyde mesela bugün şey yapsanız, iki kişi evlense, bir de bir sözleşme yapsalar kendi aralarında şahitlerle, devlet bunu nikah olarak sayar mı? Saymaz. Benim koyduğum kurallara uyacaksınız. İşte aynen onun gibi Kur'an-ı Kerim'in koyduğu kurallara göre, tabi böyle bu şekilde değil elbette orada. O kurallara göre nikah yapılmazsa Allah da onu nikah saymaz. Tamam mı? Yani zorla kadının şey yapılmaz, evlendirilemez. Efendim bu Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerinde olduğu gibi Baba istediği gibi bakire kızın istediği kişiye verme yetkisine sahip değildir. Yetki tamamen kızdadır. Babanın yapabileceği sadece bir denetlemedir. Babayla anlaşmama hakkı vardır kızın. O zaman yetkili makama gidecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gittiği gibi Resulullah döneminde kararı kendi hür iradesiyle verir. Baskı yapamazsınız. Baskı yapamazsınız ifadesi Hanefi mezhebini devre dışı bırakır. Hür irade konusu da Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebini devre dışı bırakır. Zaten hür irade konusu Hanefi'yi de devre dışı bırakır. Dolayısıyla yani evlenmedeki olay bu. Tamamen yapılacak olan şey denetim, Allah'ın koyduğu kurallara uygun mu değil mi onun ortaya konması. Evlenmenize bir sakınca görülmemiştir, sonucunun ortaya çıkmasıdır. Ondan sonra da kararı kız ve erkek verir, ona göre nikahları kıyılır.